Ne oluyor lan? Motokeyf'in yeni videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Duydum ki paranormal videolarımı izlemişsiniz. Bu akşam yine Redline ile birlikte paranormal bir video çekeceğiz. İzlerken korkar mısınız bilmem ama bence korkulacak hiçbir şey yok. Aslında gideceğimiz yerin hikayesini ben dün akşama kadar hiç bilmiyordum. Instagram'dan bir takipçimiz mesaj atmış. Kadifekale mahallesine yakın bir bölgede terk edilmiş eski bir apartman binası varmış. Ve takipçimizin anlattıklarına göre paranormal olaylar özellikle akşam ezanından sonra başlıyormuş. Böyle garip sesler, fısıltılar, hışırtılar filan duyuluyormuş. Ben tabii inanmıyorum paranormal bir durum olduğuna. Haritadan baktım, terk edilmiş eski yıkık dökük bir bina evet. Ama aynı zamanda nezih de bir mahalle. Yani zaten etrafında yaşayan bir sürü insanlar var. Bence bu tuhaf sesleri çıkartanlar da evsizlerdir diye düşünüyorum. Ama tabii ki gidince hep beraber göreceğiz. Gerçekten paranormal bir olay da olabilir. Bakalım gidince anlayacağız. Kadifekale mahallesinde mi, yakın bir yerde mi bilmiyorum ama sizlere yoldayken açık adres vermeyeceğim. Çünkü abidik gubidik insanlar böyle yerlere gidip de paranormal video adı altında videolar çekip sizleri kandırmasını ve mahalleliyi rahatsız etmesini istemiyorum. Ve zaten Kadifekale Mahallesi'nin ne kadar tehlikeli bir mahalle olduğunu sizlere anlatmama gerek yok sanırım. Evet arkadaşlar, lafı çok da fazla uzatmaya gerek yok aslında. Şimdi üç yola redline'ı almaya gidiyorum. Redline'ı alınca terk edilmiş binaya geçeceğiz. Olay yerine gelince tekrardan kamera kaydımı başlatacağım. Hadi bakalım.
İzmir'in Kadifekale mahallesinde yıllardır terk edilmiş durumda olan eski bir apartman binası varmış. Bu bina, mahalle sakinleri arasında uzun zamandır konuşulan gizemli olayların merkezi haline gelmiş. Binanın kolonları ve merdivenleri çürümüş, mahalle sakinlerine göre paranormal olaylar özellikle akşam ezanından sonra saat dokuzdan itibaren başlıyormuş. Bu saatlerde apartmandan garip sesler yükselir, bazen ince bir fısıltı gibi duyulurmuş. Apartmanın terk edilmiş odalarından gelen hışırtılar, çatı katından gelen ayak sesleri, hatta bazı şahitler gölge benzeri figürlerin koridorlarda dolaştığını iddia etmişler. Akşam ezanından sonra cesaretini toplayıp apartmana giren bir genç, binanın üçüncü katına çıktığında ince bir sis bulutu olduğunu görmüş. Genç, korku içinde kaçmak istemiş ama adımları bir türlü hızlanmamış. Sanki bir güç onu geri çekiyormuş gibi hissetmiş.
Sabah olduğunda genç hala o apartmandan çıkamamış. Mahalle sakinleri onu bulduğunda korku içinde titriyor ve anlatamadığı şeyler yaşadığını söylüyormuş. O günden sonra Kadifekale mahallesindeki eski apartmanın etrafında dolaşanlar gece olduğunda uzak durmayı tercih etmiş. Kimse bu gizemli olayların ne olduğunu tam olarak bilememiş ama herkesin dilinde dolaşan bir şey varmış. Eskiden
O apartmanda yaşayanlar.
asla evlerini terk etmemişler. Son olarak binaya girmeden önce lütfen videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Burası mı redline?
Aynen kanka.
Girme seks mi?
Vallahi ben gireceğim kanki.
Hadi gir gir. Önden sen gir.
Giriyorum ben.
Demire dikkat et. Yalnız anlatıldığı kadar varmış ha.
Caner, yerler kum kayıyor bak ha.
Fark ettim fark ettim. Oğlum burada hayvan da olabilir ha.
He?
Hayvan da olabilir burada.
Çok kötü kokuyor ya Caner.
Öf, o taraf kötü kokuyor.
Hacı burada giriş.
Hmm, buradan mı? Tamam.
Aynen. Burada biraz ışık var.
O da sokak lambasının ışığı.
Çıkış burada.
Tamam.
Uf, korktum, gözlere bak.
İyiymiş ya. Ben diyorum bu gözler ne? Kanki ben geliyorum arkandan.
Oğlum elimize bir şey bir şey mi alsaydık lan?
<laughs> Yumruk.
He?
Yumruktan başka bir şey yok şu an.
Yumruğun işleyip işlemeyeceği şeyler var. Burada yaşayan olabilir.
Çünkü bayağı bir eşyalar var. O ses ne lan? Odalar çok küçük yalnız.
Caner burada falan şeyler var lan.
Hı? Bu ne lan böyle? Yılan gibi. Yılan buldum.
Lan, lan oğlum o ne lan? Ödüm koptu. Bu ne oğlum?
Ne bileyim oğlum, yılana benziyor.
Ya dur oğlum, toz toprak.
Korktum mu? Bak arkada boşluk falan var. Dikkat et oraya.
Aynen. Bir de yıkılma tehlikesi var.
Aynen öyle.
Oo, burası boşluk.
Caner burada bir şey var lan.
Ne oldu?
Bir şey gördüm.
Nerede kanki?
Caner.
Efendim?
Oğlum burada kırık şişeler falan filan var.
Üst katı çıkalım mı? Var mı cesareti? <laughs> Hadi çıkalım.
Çıkacağız acı, yapacak bir şey yok. Ben burayı... Demin harbi bir şey gördüm ben burada.
Hadi ya.
Silüet gibi bir şey gördüm.
Bu sefer önden ben çıkayım hadi.
Hadi çık bakalım. Burada biri yaşıyor büyük ihtimal.
Bir ses geldi. Üst kattan.
Yukarıdan mı aşağıdan mı?
Üst kattan.
Dikkat et. Kay
Kimse var mı? Işık, ışık, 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 ışık. Kimse var mı? Arabanın ışığı da olabilir. Sen bir git bak bakalım. Arabanın ışığı olabilir. Arabalar geçiyor ya. Yok mu burada?
Caner ses geldi burada.
Geliyorum.
Gel gel buraya gel.
Şuraya da bakayım. Uf.
Caner ses var burada.
Kokuyor orası.
Oğlum taş geldi lan bir yerden.
Nereden? Üst kattan mı buradan mı?
Yok burada taş gördüm ben şimdi, taş geldi.
Nereden? Kanka sen önden git, ben arkadan geliyorum. Silahım var.
Yok. Önden git, arkadan geliyorum derken. Caner burada bir şey var lan.
Efendim?
Tam sol, solunda bir şey var.
Nerede solda ya?
Solda bir şey var.
Şapka. Yok burada sesi.
Oğlum gördüm ya.
Oğlum garipten sesler mi duyuyorsun ya? Getir poşeti var oğlum, sipariş vermişler buradan. <laughs>
Oğlum cam seslerini duymuyor musun?
Duyuyorum.
Duydun mu?
Duydum duydum. Duydum duydum. Kimse var mı?
O nereden geldi? Caner.
Yok yok kanka. Vallahi ben atmadım. Amacımız rahatsızlık vermek değil.
Oğlum şişe buraya geldi, görmedin mi? Bu şişe buraya şimdi önüme düştü ya, gördün mü bak?
Gördüm gördüm.
Üst kata geliyoruz. Burada bak o şişe sesleri gelmişti ya, burada kırmışlar.
Oğlum önüme düştü diyor. Gö- görmedin mi? Önüme geldi şişe.
Şu boşluğa çok dikkat et. İkinci katta mıyız biz? Üçte miyiz? Var mı geldi?
Duydun? Kanka bak buralara dikkat et.
Şerefsizim ben atmadım. Uf.
Işık var orada.
Gördüm gördüm. Kimse yok.
Oğlum vardı ya. Işık vardı, gördün.
Kimse yok lan. Az önce olduğumuz katın bir üstü burası. Buraya bakalım.
Bak burada yastıklar falan filan var.
Çocuk koltuğu. Bu ışık senin ışığın galiba.
Ses mi geliyor yukarıdan? Kimse var mı?
Selamünaleyküm benim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ya burada mı yaşıyorsunuz?
Eve gidiyorum.
He?
Eve gidiyorum.
Eve gidiyor.
Tamam.
Anladım.
İşe gideceğiz.
Başkası var mı yukarıda?
Yok.
Tek misin?
Kimse yok mu? Tamam. Tamam kardeşim, gidebilirsin.
Hemen görüşürüz.
Eyvallah, kendine iyi bak. İsmin neydi?
Murat.
Murat. Memnun olduk. Eyvallah.
Gidiyorum ben eve.
Tamam.
Eyvallah.
Eyvallah. Evet. Sesleri duyuyor musun?
Asansör boşluğuna dikkat et.
Uğultu sesleri gibi şeyler geliyor.
Sen uğultu sesi duydum da. Daha ziyade şey böyle bir gümleme gibi bir şey duydum ben senin hacı. Bu ne lan?
Demek ki o sesleri o vatandaş çıkartıyormuş, evsiz.
Kanka buraya girme. Tuğla burası bak.
Aa evet. Çık. Yalnız her yer gül.
Çık çık çık.
Ana böcek kaç.
Kanka bu tuğla.
Çok yüksekteyiz lan.
Duydun mu? Duydun mu?
Duyamadım. Kastan duyamadım. Nereden geliyor ses?
Ya bir acı çekiyormuş gibi bir ses var ya.
Evet evet.
Duydun mu?
Caner yan yana geziyorlar.
Evet evet.
Bak burada yerde izler var.
Kim o?
Oğlum bak toz kaptı burada.
Kim var orada? İşemiş galiba lan biri.
Yok toz, toz kaptı, gördün mü?
Yaşayan birisi var mı? Ses Seslerini duyuyoruz. Konuşabilirsin bizimle.
Caner.
Efendim?
Buraya temin gelmedik mi biz?
Yok lan. Nereden geldi ses? Bu taraftan mı? Bu ne?
Arkadan. Tek elle önüne.
Yok, ellemiyorum da.
Tinerci ya, tinerci.
Kitap açmışlar. Aa, kitap okuyorlardı galiba burada.
Darbe merbe var. Tiner çekmişler burada, balici malici var herhalde.
Olabilir. Bu ne lan böyle? Boyama kitabı. Bir kısmını boyamışlar. Şirinlerin köyü galiba.
Gel gel gidelim gel.
Silahımızı da alalım. Yalnız bu arkadaş niye ses vermiyor bize?
Arkadaş olduğundan emin değiliz çünkü kardeşim.
Oğlum insan o ya, ne olacak?
He, insan insan.
Oğlum bir kere üç harfli olsa bu saatte rahatsız etmez bizi. Saat onda geldik biz. Kaç saat? ona çeyrek var saat yani. Daha erken. Bir kat daha varmış lan yukarıda. Abo.
Dikkat et bak, sağında boşluk var.
Dostum burada mısın? Merak etme, bir şey yapmayacağız sana. Dostum.
Oğlum burada biri var Caner.
Nerede?
Gel gel gel. Bak.
Hani?
Bak.
Dostum bakar mısın bir? Dostum korkmana gerek yok, korkma.
Gidin buradan.
Hey.
Rahatsızlık vermeyeceğiz sana.
Gidin buradan.
Tamam gideceğiz gideceğiz. Konuşalım bir gideceğiz.
Terk edin burayı.
Sen burada mı kalıyorsun?
Terk edin burayı.
Bak fazla ilerleme, ilerisi çukur, düşer misin aşağı? Aman.
Terk edin burayı.
Bu tarafa doğru gelir misin? Bu tarafa doğru gel.
Uzaklaşın buradan.
Tamam gideceğiz. Sen gel bu tarafa.
Nerede?
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Tamam gidiyoruz, tamam.
Terk edin burayı.
Tamam gidiyoruz. Pardon rahatsız ettik, kusura bakma. Tamam tamam taş atma, gidiyoruz.
Tamam atma.
Gidiyoruz.
Tamam gel çıkalım gel.
Çık yukarı çık. Gel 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 kanka gel. Kanka camlara dikkat et. Aman gözünü seveyim. Başka arkadaşın var mı burada?
Gidin buradan.
Tamam gideceğiz. Yukarıyı gezelim, gideceğiz.
Kanka eline bir şey yap.
Hocam ben bir şey buldum yerden ya, ben hamle mamle yaparsan en azından.
Tamam. Sana zarar vermeyeceğiz dostum. Birazdan gideceğiz. Bu ne? Dostum tamam gideceğiz. Tamam tamam tamam. Tamam gideceğiz.
Dostum zarar vermeyeceğiz sana. Zarar vermeyeceğiz. Tamam zarar vermeyeceğiz.
Zarar vermeyeceğiz sana. Tamam gideceğiz şimdi. Bak gidiyoruz.
Gel Caner gel gel.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam gel böyle. Gel.
Aşağı inelim kanka. Aşağı inelim ya.
Ya birader ben elimi elime bir şey almadan çıkmam buradan.
Peşimizden geliyor bu.
Daha başka bak terasa çık.
Nereye geldik lan? Tamam tamam gideceğiz tamam.
Arka bıçak var yerde.
Yok yok onu alma. Bu ne lan?
Oğlum bu geldi gene lan.
İsmin ne senin? İsmin ne, konuşalım. Tamam gideceğiz. Tamam gideceğiz tamam.
Caner gel çıkalım birader. Caner. Çıkalım birader. Bak kafamıza mafamıza taş gelecek şimdi.
Tamam. Oradan geçeceğiz yalnız. Buradan çıkış yok.
Dikkat et, boşluk orası. Çekil dostum, gideceğiz.
Tamam taşı atma geçeceğiz. Taşı atma.
Atma, gidiyoruz.
Bak atarsan kötü olur ama.
Yürü Caner, yürü yürü.
Kaç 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 kaç.
Dikkat et.
Tamam gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Hala taş atıyor lan.
Tamam tamam tamam.
Caner demir var, dikkat et.
Nereden çıkıyorduk?
Dikkat et, gel gel gel.
Oğlum kaç kat var daha?
Gel gel. Bağırıyor mu hala lan o?
Bağırıyor. Peşimizden geliyor salak.
Gel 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 gel.
Geliyor lan.
Geliyor değil mi?
Geliyor.
Caner bir kat daha var, gel.
Oha. Oğlum biz arşa mı çıktık, ne yaptık? Yok gelmiyor galiba. Bir metre.
Geliyor oğlum.
Aa, geliyormuş. Tamam dostum tamam.
Ben ses
Gelme artık, gelme, gidiyoruz.
Gel çıkalım gel.
Oh. Tamam.
Gel çıkalım gel.
Ya adam haklı şimdi. Evsiz. Ona zarar vereceğimizi zannetti. Kimseye bir zararımız yoktu.
Ya bir an bir yerimize bir şey gelecek sandım birader.
Oğlum nefes nefese kaldım çıkarken.
Oğlum o kadar kat nasıl çık? beş altı kat çıkmışız yani.
<laughs> Evim bitmiyor oğlum. Akşama çıktık biz, ne yaptık? <laughs> Neyse arkadaşlar, ben burada kamerayı kapatıyorum. Önce bir kendimize gelelim.
İnceden de korkmadık değil.
Daha sonra videonun kapanışını yaparız. Haydi hoşçakalın. Evet arkadaşlar, kendi semtimize geldik. Aslında beklediğim gibiydi. Zaten önceden de bahsetmiştim. Yani evsizlerin çıkabilme ihtimali yüksek bir yerdeydi. Şehir içinde terk edilmiş bir apartman sonuçta burası. İlla ki evsizler yaşıyordur. O yüzden tedbirli gittik. Yalnız dedikleri gibi varmış. Tek kişi hakikaten gidilmezmiş oraya. Zaten görmüşsünüzdür arkadaşlar. Benimle birlikte Redline Motovlog da çekim yaptı. Onun gözünden, onun kamerasından da bu görüntüleri farklı açılardan izleyerek deneyimleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videolukta bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Neredeyim la ben? İzmir'i tepeden görüyorum. Herhalde doğru gidiyorumdur ya. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?